Herkese merhabalar. Bugün sizlere Hello Kitty pasta yapacağız. Nasıl yapıldığını göstereceğim. Sizler farklı şekillerde yapabilirsiniz. Hemen pandispanyanın yapımına geçelim. Evet, öncelikle bir önceki videomda pandispanyanın yapılışını anlatmıştım. Şimdi özet olarak geçeceğim arkadaşlar. dört tane yumurtayı çırpma kabıma aldım. İçerisine şöyle üç su bardağı kadar un ekliyorum. bir çay bardağı kadar toz şeker ekliyorum. bir tatlı kaşığı kabartma tozu ekliyorum. bir, bir paket vanilya, bir tatlı kaşığı kadar mısır nişastası, bir tatlı kaşığı katkı maddesi ve yarım çay bardağı kadar süt ekleyerek yaklaşık beş dakika kadar puf puf kabarana kadar çırpıyorum. Bu şekilde çırptıktan sonra mikserimden çıkartıyorum ve içerisine şöyle bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekleyip bir spatula yardımıyla şöyle iki üç kere çeviriyorum. Daha sonrasında hemen kalıbımı alıyorum ve kalıbımın kenar kısımlarına doğru spatula ile güzel bir şekilde sıvıyorum harcımı. Çünkü orta kısmının hafif boş kalması gerekiyor ki çok kabaran bir kek olduğu için bu şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum. Güzel bir şekilde yaydıktan sonra söylediğim gibi yüz yetmiş derece önceden ısıtılmış alt üst ayarındaki fanlı fırında yaklaşık otuz beş dakika kadar kontrollü bir şekilde pişmeye bırakıyorum. Piştiğini kürdan testiyle deneyebilirsiniz. E, fakat ilk yirmi beş dakika kesinlikle kapağını açmıyoruz arkadaşlar. Evet, pandispanyam pişti ve fırından çıkartıyorum. Fırından çıkarttıktan sonra arkadaşlar, e, ben hemen üzerine bir tane yağlı kağıt seriyorum ve tepsiyle güzelce üzerini kapatıyorum ki içerisinde nemiyle beraber güzel bir şekilde soğusun ve yumuşacık bir pandispanya elde edelim arkadaşlar. Soğuyan kekimin üzerindeki, e, yağlı kağıdı ve tepsiyi aldım. Şimdi bıçak yardımıyla kalıbından çıkartıyorum. Evet, şöyle sunum tabağıma aldım. Şimdi Hello Kitty pastamızı yapmaya geçebiliriz arkadaşlar. Ben üç katlı bir pasta yapacağım. O yüzden şöyle üç eşit parçaya böldüm kekimi. Ve gördüğünüz gibi ben böyle tekrar kalıbımın içerisine aldım. Ee, ilk katına hazırlamış olduğum pastacı kreması, kakaolu pastacı kreması yaptım. İçerisine muz koydum ve ikinci katı da aynı şekilde yapıp üzerini tekrar kapatıyorum. En üst katına da beyaz krema kullanacağım arkadaşlar. Beyaz kremamı sürüp dolapta bir süre kadar beklettikten sonra kenar kısımlarını yapacağız ve artık Hello Kitty şekli vermeye başlayacağım arkadaşlar. Kalıbından çıkartıp kenar kısımlarına da sürdüm arkadaşlar. Bu arada pastacı kreması Doktor Oetker'in üç dakikada çırpılan pastacı kreması. Hazır krema olduğu için, e, çekme gereksinimi duymadım. Sizler istediğiniz kremayı kullanabilirsiniz. Her yerini bu şekilde kapladıktan sonra alt kısmında çok az bir yer bıraktım. Onu da arkadaşlar keseceğim için bu şekilde bıraktım. Şimdi bir saat kadar dolapta dinlenmeye bırakıyorum. Yaklaşık bir iki saat aralığında dinlendirdiğim pastamın üzerine şimdi beyaz krem şanti sürüyorum arkadaşlar. Ve daha sonra kesim aşamasına geçeceğim kenar kısmını. Evet, şimdi alt kısmını gördüğünüz şekilde kestim ve şöyle dikey hale getiriyorum pastamı ve arka kısmını da beyaz krem şanti ile kaplayacağım. Kenarlarını da temizliyorum bu arada.
Şimdi Hello Kitty'nin sol taraftaki kulağını yapacağız arkadaşlar. Onun için de e, kesmiş olduğum e, kekten ben kulak yapıyorum. Beyaz krem şanti ile kapladım ve şu şekilde e, her tarafını tekrar beyaz krem şanti ile düzelterek kulağını yapıyoruz arkadaşlar. Gözlerini, ağzını, burnunu, bıyıklarını yapacağız daha sonrasında. Ben onları da e, krem şantiyi gıda boyalarıyla renklendirdim arkadaşlar. Bu şekilde gördüğünüz gibi ağzını, burnunu, bıyıklarını her şeklini yapabilirsiniz. Çikolata da kullanabilirsiniz fakat ben direkt kremayla hallettim bu işi. Ee, şimdi ayak kısımlarını yapıyorum. Gördüğünüz gibi ayak kısımlarını da yine ayırmış olduğum kekle yapıp beyaz krem şantiyle kaplayıp e, ayaklarını da yapıştıracağım.
Evet, evde şeker hamuru var zannediyordum arkadaşlar. Maalesef yokmuş. Ee, o yüzden şimdi şöyle glazürle burasına bir tane e, kurdale yapacağım.
Gördüğünüz gibi bu şekilde hazırladım. Kurdalesini şeker hamurundan yaparsanız daha düzgün duracaktır. Ben misafirlerim geldiği için e, o arada yapamadım arkadaşlar. Evde de var zannediyordum. Malzemelerinizi kontrol edip yapmanızı tavsiye ederim. Denerseniz lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Ve sipariş vermek isterseniz Instagram adresim üzerinden bana mesaj olarak gönderebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.